Tırnaklarınızda renk değişikliği var, şekil değişikliği var, kabardı, grileşti, sarılaştı, koku yapıyor ve bunun için ilaç içmeniz gerektiğini düşünüyorsunuz. Evet, tırnak mantarı ile ilgili tedavi metotlarından bir tanesi de ağızdan ilaç kullanılmış olması. Ancak ağızdan kullanılan ilaçlar özellikle vücuttaki bazı organ fonksiyonları açısından risk teşkil etmekte. Ayrıca düşünsenize, ağzınızdan aldığınız bin miligram bir şeyin ayak tırnak ucunuza giderken ne kadarı oraya gidiyor. Dolayısıyla tırnak mantarı tedavisinde ilaç kullansanız dahi tek başına ilaç tamamıyla çözüm getirmez. Burada mekanik tırnak temizliği öncelikli çok etkili bir metottur. Yani hastalıklı olan tırnakta hastalık yükünü azaltarak daha sonrasında tedavi uygulamak, ister ağızdan ister sürdüğünüz e, ilaçlarınız her zaman daha etkili olacaktır. Bu nedenle mekanik temizlik yaptırmadan kullandığınız, özellikle ağızdan kullandığınız ilaçlar için ve vücut sağlığınız için bir kez daha düşünmenizi öneririm.